Tamam Cry Baby'ler. Hadi bakalım, oyun saatimiz sona erdi. Şimdi bütün oyuncakları toplayıp kutuya koyalım.
Zaten benim karnım acıkmıştı Ayşe.
Evet, acıktığınızı biliyorum. Hadi bakalım benimle mutfağa gelin. Size yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Evet. Cry Baby'ler, sizin için hamburger yapmayı düşünüyorum. Yersiniz değil mi?
Evet, ben yerim hamburger. Ben hamburger yemek istemiyorum. Ben tost yemek istiyorum.
Tost mu? Tamam. O halde yumurtalı tost yapacağım senin için. Hadi başlayalım. Hamburger ekmekleri, peynir, et, soğan, domates, marul kalıbı, yumurtalı tost içinde yumurta kalıbı. Hamburger köftesini yapalım. Peynir yapalım. Domates, marul ve soğan da yapalım. Bu hazır. Şimdi tost yapalım. Önce tost ekmeklerini yapalım. Sıkıca bastıralım. Tost ekmekleri hazır. İçine koyacağımız malzemeler yumurta ve peynir.
Peynir de hazır. Marul da koyalım. İşte yumurtalı tost da hazır. Alın bakalım kızlar. Senin hamburgerin. Bu da senin tostun. Afiyet olsun. Siz de evdeki oyuncaklarınıza bu şekilde oyunlar kurabilirsiniz. Hoşça kalın.
Nefis bir hamburger. Yumurtalı tost çok güzel olmuş.